Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Macaristan'a İsveç öfkesi Orban Erdoğan kadar ciddiye alınmıyor. Değerli izleyenler, Finlandiya'nın üyeliğinin ardından hala NATO kapısında bekleyen İsveç Macaristan'a öfkeli. Politico dergisinde yer alan bir analizde Macaristan'ın İsveç'in NATO üyeliğini engellemesi batılı yetkilileri şaşırtıyor ve sinirlendiriyor ifadelerine yer verildi. Ayrıca dergide aylarca süren gecikmelerden sonra Macar milletvekilleri Finlandiya'nın NATO üyeliğini Türkiye'den hemen önce onayladılar. Ancak ülke İsveç'le ilgili bir kararı erteleyen Türkiye'ye katılmaya devam ediyor. Ancak perde arkasında yetkililer ve uzmanlar, Budapeşte'nin hamlesinin iç siyasi hesapların ötesinde Ankara ve Moskova ile olan bağlarına dayandığını söylüyor. Batılı müttefikler Macaristan Başbakanı Viktor Orban'ı, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan çok daha az ciddiye aldıklarını söylüyorlar. Müttefikler Macaristan'ın sürekli değişen söylemini anlamakta zorlanıyorlar. Haberde ayrıca Macaristan'ın Türkiye'yi bir dost ve rol model olarak gördüğü belirtildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşçakalın.